Yaralandılar. Tabii süratle oraya gerek 112 üzerinden gerek diğer yollarla haber alır almaz tüm birimlerimiz, başta jandarma, AFAD, itfaiye gibi birimlerimiz olmak üzere gereken müdahale yapıldı ve orada yaralılar süratle hastanelere sevk edildiler. Maalesef şu ana kadar 3 tane çalışanımız hayatını kaybetti, vefat etti. 2 tane yaralımız ki bir tanesi hava ambulansıyla olmak üzere buradan Dicle Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Onlardan bir tanesinin durumu ağır, diğeri de tıbben sıkıntılı olmakla birlikte biri biraz daha ağır bir vaka. Onları da hastanede yakından takip ediyoruz. Tabii 3 tane çalışanımızın, kardeşimizin vefatından büyük bir üzüntü duyduğumuzu ifade etmeliyim. Allah rahmet eylesin hepsine. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Yaralılarımıza inşallah Yüce Allah'tan şifa diliyoruz. Biz de Sayın Başsavcımızla birlikte bölgedeydik. Oraya da gittik, yerinde de inceledik ve Başsavcılığımız Kulp Savcılığı aracılığıyla zaten gereken adli soruşturmayı kapsamlı bir şekilde başlattı. Şu anda 2 tane savcımız doğrudan bu olayla ilgili çalışmalarını sürdürüyorlar. Elbette bütün boyutlarıyla ele alınacak ve sorumluların tespitiyle birlikte gerekli cezai müeyyideleri de uygulanacaktır. İdari boyutuyla da biz valilik olarak ilgileniyoruz. Şimdilik sizlere diyebileceklerim bu kadar. Tekrar vefat eden kardeşlerimize Allah'tan sabır diliyoruz. Vatandaşlarımızın, Diyarbakırlı hemşehrilerimizin başı sağ olsun. Sağ olunuz.
Sesle ilgili diyor, ses kötü geliyor falan fistan diyor. Az önce iyiydi, bilmem ne oldu falan.
Kayıt aldılar mı?